İsmail Çevik. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın 4. bölümüyle karşınızdayız. Basket savaşı gelmiş, onu deneyeceğiz. Yanımda Fırat ve Fatih Der var arkadaşlar. Onlarla beraber oynayacağız.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüz 25 kişi oldu. Açıklamada linki var ve üyelikler açıldı arkadaşlar. Üyelik katılabilirsiniz. Fiyatlar bayağı uygun. Hazırladım size. Haydi başlayalım. Evet, başlıyoruz.
Zor gelecek ya karşımıza.
Yüksek kupa girdik.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Video değer.
Hadi hadi, bunu ben atayım da bari. Hayır ya.
Sıkıntı yok kanka ya, yeneriz.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Az.
Helal. İyi dondurdun ama sıkıntı ya.
Öldüm Fırat sen.
Kanka çabuk gel. Doğru.
Hayır hayır. Heh, öldürdüm. Siz şunu dondursana. Dur.
Hangisi?
Şu.
Taraya dikkat.
Hayır ya. Hadi atacağım vallahi. Vallahi dedim ya, atamadım.
Tamam, sıkıntı yok.
Atıverin.
Sıkıntı yok yani.
Neyse, atacağız mı?
Oyun orada ulti bas.
Tamam. Atamadım. Öldü. Sıkıntı yok.
Dikkat gel. Tara gel. Tara ultile. Tara'nın ultisi var, dikkat.
Öldürdüm. Gol attılar.
Sıkıntı yok ya.
Neyse, eğlencesine oynuyoruz zaten.
Yani. Dostluk maçı atalım ya.
Bundan sonra atalım. Gol attım. Hadi.
Helal oldu.
Bir tane daha buldum.
Bunlar hep sana mı oynuyor? Bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum. Edgar da öldü.
3 kişi mi ne?
Gol attılar.
Lord çabuk ulti at.
Atamadılar.
Lord onlar ulti.
Attım.
Helal Lord. Ama gol yedik ya.
Öldür. Ha, yemedik.
Top bana ver. Top bana ver.
Dur dur.
Hadi top bana ver İsmail.
Atacağım. Attım.
Tara'nın ultisi var ya.
Benim de ultim var.
Attı, atamadı.
Atma, çabuk ver, çabuk ver, top çabuk ver, çabuk.
Attım.
Hadi. Tamam, sıkıntı yok ya.
Neyse dostum alışamaz.
Maç atalım.
Atın. Maç bitti. Eksi yedim ama sıkıntı olmaz.
Yok, sıkıntı yok ya reis. Gel birer oynayalım kazanalım da sonra dostluk maç atalım.
Şey ne oynayan?
Fatih konuş ya.
Hangi karakter alayım?
Fark etmez, al sen.
Kulübümüz 26 kişi olmuş. Bir kişi daha gelmiş.
Hazır ver kanka.
Hazır.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu sefer yenelim.
Bunları alırız.
Aynen. Jesse mi var onlarda?
Dikkatli ol bro. Uf. Bak bastı ya.
Hadi. Uf, atıyordum ya.
Öf. Ultiye geldi. Lord ulti. Helal Lord. Helal Lord.
Öldüremedim ya. Gol attık o. Hı. Yeneceğiz sanırım bu tur.
Yeneriz ya.
Aynen.
Abiniz golü fena attı. Ben öldüm.
Ben de öldüm ya. İşte ultim var. Ulti attım.
Aldım. Fatih sendeyiz artık.
Hayır ya, atıyorum. Aynen Fatih hadi. Tamam gol. Tamam hadi ben de.
Top bana ver Lord. Lord çabuk ver. Lord çabuk bana ver.
Dur atacağım atacağım.
Lord bana ver.
Atamadım ya.
Tam sal bana sen çık.
Al. Öldüm ben.
Evet.
İyi atıyorum ha ben golü.
Evet. Hayır ya. Atamadı.
Tamam. 35 saniye kaldı zaten.
Geldik.
Savunma yapsak yeter.
Vallahi ben topu uzaklaştırdım.
Helal İsmail.
Bundan sonra artık dost maç atalım.
Aynen.
Zaten Fatih'in de görevi bitmiştir. Değil mi Fatih? Evet. Ultiye gel be. 0-1.
Tamam, gol değil. Ay, ulti boşa gitti.
Sıkıntı yok, kazandım.
İyi başladın.
Ben odayı kuruyorum.
Tamam.
Ben odayı kuruyorum.
Evet, odayı sen kur.
Ne için?
Hesaplaşma aç ya.
Hı.
İstersen. Tek hesaplaşma aç. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlık isteklerinizi de kabul ediyorum. Attığınız. Atılabilirsiniz. Elmas kapmaca mı açacaksın?
Böyle değişiyor.
Hesaplaşma.
Hı.
Dur, karakter seçeyim ben. Şu anki en iyi karakter. Hazır verin de. Botları kapatıp.
Ben şöyle bir karakter seçeyim.
Olur. Başladı.
İyi bakalım.
Bence biraz kutu topla.
Arkadaşlar ben Leon aldım. Daha dün çıktı. Bunu da 27 rütbeye kasacağım diğerleri gibi.
İyi.
Zaten videosu gelir oyunun altında.
Gelir ha, Fatih'i öldürdüm.
Helal. Fatih noob ya.
<laughs> Biliyoruz yani noob olduğunu.
Hı?
Noob olduğunu biliyoruz yani. Dur dur, kutu toplayak isterseniz.
Yok sen
Hı. Sen bil.
sana doğru geliyorum.
Gel. Onun klonlama şeyi mi vardı? Aa.
Sana doğru geliyorum.
Klon olduğunu biliyorum.
Daha 3 tane klonum var. Sana doğru geliyorum.
Senin olduğunu biliyorum bunu. <laughs>
Abimiz oynuyor ya. Birkaç yıl daha da oynayayım sonra bırakalım.
Aynen. Zaten olmuş 7 dakika. 8 dakika. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatma yapayım. Katıl butonuma katılabilirsiniz arkadaşlar üyeliklere.
Ya dost olan Fatih oynuyorum.
Olur. Ama öldürme.
<laughs> Ama öldürme.
Söz.
Söz.
<laughs>
<laughs> Ya İsmail yapma ya.
İnsanlara güvenmeyeceksin işte.
İnsanlar güven olmaz ya. Hele hele YouTuber'lara. Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Aa, kendi şeyi boşa kullan. Fatih gel.
İsmail'e bak be.
Evet. Pas. Öldüm öldüm. Hayır. Sen olsun. Kaç lan anca Fatih?
Olacak.
Al.
Beyler hadi, sıkıcı oluyor video. Hızlı bitirin.
Yok yok, savaşta eğlenirler.
Hı. Fatih Reis sinirlenmiş ya.
Öldürecek beni. Bir yanım. Oha.
Fatih. Öldüreceğim. Arkadaşlar ben birinci olurdum da gördünüz yani.
Neyse burada arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Eğlenceli bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayın. Bay bay.
Görüşürüz.